Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapmaya geldik? Bugün kendi yerimiz olan villamızın 4+1 olan villamızın tanıtımı için geldik. Merak edenler için söylüyorum direkt satış fiyatımız ne kadar? 11 milyon 500 bin TL. Emsallerinin 1,5 milyon altında fiyatta satışa sunduk. Satışa sunmamızın sebebi şu an biraz ihtiyaçtan dolayı satışa sunduk. Biraz da fiyatını uygun tuttuk. Hemen satarsak fiyatını güncellemeyeceğiz. İlerideki zamanlarda tabii durursa fiyatımız her zaman güncellenme durumu söz konusu olacak. Şu an emsallerin altında sağımızda solumuzda emsalleri mevcut. Onların satış fiyatları ne? 13 milyon, 13 milyon 500 bin lira, 12 milyon 750 bin lira o civarlarda değişiyor. Ama bugünkü villamız kendi olan villamız pazarlıklı, komisyonsuz 11 milyon 500 bin TL ile 4+1 tamamen bağımsız, müstakil bir arsası olan villamızın tanıtımı için geldik. 4+1 dediğim gibi gelelim hemen içeri. Geldik, aracınızı getirdik. Bahçe alanımıza park ettik. Ondan sonra ön tarafta rahatlıkla yüzebileceğiniz, serinleyebileceğiniz güzel de bir havuzunuz olacak sizler için. Ondan sonra burada bahçe hemen ön verandasında. Buraya isterseniz iki adet şezlongunuzu atın. Buraya bir bahçe masası atın. Havuz başında akşam güneş arka taraftan vurunca bu ön tarafta o serinlikte yazları güzel bir kahvaltı keyfi sizlerin olacak. Çam ağaçlarının tam içinde lokasyon olarak ALTINKUM plajına 3 kilometrelik mesafede, çarşıya ise 1 kilometrelik mesafede bulunuyor bu villamız arkadaşlar. Çok güzel mimariyle tasarlandırdık. Dış cephesini doğal taşlardan bir kaplama yaptık. Doğal patlamış taşlardan. Onun dışında bahçe üzerinde çitlerimizi gerçekleştirdik, yaptık. Bahçe duvarlarımızın aydınlatması olarak lambalar, dış cephe aydınlatmamız için ise aplikler kullanıldı. Bahçe düzenlememiz, peyzaj düzenlememiz, çimler yapılmadı. Ağaçlandırma ve toprak dikimleri yapıldı. Bu tabi tercih meselesi. İsterseniz siz talep ettiğinizde bu bahçemizi peyzaj düzenlemesi olarak çimlendirebiliriz. Ama kimin tercihi farklı olur. Buna göre değerlendiririz. Arka böyle villanın tam etrafına dönmek için seramiklerden yol şeklinde yaptık bunları. Bahçemizin genişliği güzel, çam ağaçlarının içerisinde büyüdü. Gayet de güzel bir bahçe alanı olacak sizler için. Gelelim villamızın içine. Açık mutfak salondan oluşuyor. Geldik, girdik. Kapımızı açtık, içeri girdik. Bizi büyük bir salon alanı karşılıyor. 60'a 120 seramikler. Hemen orada da bir TV ünitesi tasarlandı. Görüntüsü salon içerisinde güzel olacaktır sizler için. TV'nizi kurdunuz. Güzel bir oturma grubunuzu yerleştirirsiniz. Havuz görüntünüz olacak. Önünüz çamlar olacak. Doğayla iç içe huzurlu bir villa yaşam alanı sizler için. Şu havuzumuzun merdiveni, bu havuz dolduğunda getirip yerine takılır tabii ki. Şuraya bir yemek masası indirirsiniz. İhtiyaç duymazsanız bile tam mutfağımızın ortasına da bir ada tezgahı yerleştirdik. Hem yemek masası olarak hem de mutfak tezgahı ekstradan olarak kullanabileceğiniz. Bu da bizim mutfak alanımız. Genişliği güzel. Sürgülü kapımızı açarız. Bahçe alanına açılıyor. Onun dışında gelelim. Spot veya bize led aydınlatmalarla aydınlatıldı.
Burada merdiven altında çamaşır giderimizin bulunduğu misafir WC'si, lavabosu, seramiklerin renk tonu havuz seramiği gibi. Tabii ki biraz daha koyu renk seçildi. Bu tercih meselesi, değiştirilir mi? Değiştirilir tabii ki de. Geldik spot aydınlatmalarla aydınlatılmış merdivenlerimiz. Üste doğru çıkalım. Geldik üst katımıza. 3 odamız bulunuyor. İlk odamızı bir görelim. LED spot ve avizeyle aydınlatılmış bir penceremiz bulunuyor. Parke zeminli yatak çıkışlarımız bulunuyor. Yerleştirirsiniz yatağınızı. Sol tarafa da gardırobunuzu yerleştirdiniz mi güzel bir oda alanı olacaktır. Emsallerin çok altında bir fiyatta satışta şu an. Bu da bizim genel banyomuz. Duşakabini, klozeti, bir de lavabo bölümünün bulunduğu ideal büyüklükte bir genel banyonuz bulunacak. Burası da bizim ikinci yatak odamız. Parke zeminli, led spot, avizeyle aydınlatılmış yatak çıkışları var. Yerleştirirsiniz. Sağ tarafa gardırobunuz. Buradan da balkona çıkılıyor. Ama biz diğer kapıdan çıkalım. Orayı da görelim. İdeal genişliklerde. Artık tatil beldelerinde bir villa istiyorsanız metrekareler bunlar artık arkadaşlar. Şöyle geldik. Yatağınızı yerleştirirsiniz. Gardırobunuzu alırsınız. Burada büyük bir balkon alanı bizi karşılıyor. Gelin bir balkonumuzu görelim. Şöyle gayet güzel. Büyük bir balkon alanı. Bir masanızı indirin. Şu çam ağaçlarının görüntüsü olsun. Havuzunuz doluyken şelaleden su da akıyor. Doğal güzel su sesi de gelecek sizler için. Gayet güzel bir balkona sahip olacaksınız. Doğayla iç içe. Lokasyon olarak iyi. Emsallerin altında 11 milyon 500 bin TL ile pazarlıklı, komisyonsuz. Gelip direkt sahibinden bir villaya sahip olma imkanını sizler için sunuyoruz şu an. Tek yapmanız gereken üstteki iletişim numarasından bizimle iletişime geçmek olsun sizler için. Bu villayı tercih ederseniz tabii ki. Burada yine aynı şekilde bir genel banyomuz bulunuyor. Hemen genel banyomuzu görelim. Lavabosunun, klozeti, duşakabini. Burada da bir çamaşır gideri bırakılmış, termison yeri hazır. Koyu renk tonunda seramik yapılmış banyomuza. Gelelim hemen odamızı bir görelim. Geniş parke zeminli, spot aydınlatma aydınlatılmış bir odamız, yatak başlıklarını yerleştirirsiniz. Sol tarafa gardırobunuzu alırsınız. İsterseniz buradan terasa çıkarsınız. Bizim önceliğimiz orası olsun. Genel çıkışımız. Odada dinlenen olurken birinin terasa çıkması güzel değil. Hemen geldik terasımıza. Tam sona gitsin arkadaşım, orada görelim. Terasımızın büyüklüğü 2 oda metrekaresi kadar. 60'a 120 seramikler, üstü kapatılmış, spot aydınlatmalarla aydınlatılmış. Doğayla iç içe, görüntüsü güzel. Büyük bir teras alanı cam balkonuna çevirdiğinizde çok güzel de bir kış bahçesine çevirme imkanı olacaktır sizler için. Belirttiğim gibi satış fiyatımız 11 milyon 500 bin TL. Eğer ki beğendiğiniz villa bu villa ise tercih ediyorsanız üstteki iletişim numarasından bizimle iletişime geçin. Şimdiden diyorum alırsın hayırlı olsun. Bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.